Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler. Hayırlı hafta sonları. Geçmiş Ramazan bayramınız mübarek olsun arkadaşlar. Bugün şöyle bahçeye geldim ve sukulentlerimi yavaş yavaş buralara getirmeye başladım. Bakın buralara yerleştirdim bir kısmını. Ama bir şanssızlık yaşadım ki bakın bunlar ne oldu. Bunları evden getirirken böyle saksılarım kırıldı. Bunlar mahvoldu böyle. Şimdi bunları buraya yerleştireceğim arkadaşlar. Şimdi bakın burada gayet güzel yer var böylece. Ve şöyle bir de ilaç getirdim arkadaşlar. Böyle hem ilaçlama yapıp hem bunları bu toprağa geçireceğim inşallah. Burada köy havasında inşallah daha güzel olacaklar. Bakın bunlar daha güzel olmuşlar böyle. Bunları daha önce böyle yerleştirdim buralara. Evet. Diktim ama daha hala sulamadım. Bunlar susuz duruyor. Böyle. Bakın. Çok güzeller. Evet. Bu şekilde. Kızlar böyle arkadaşlar. Bunlar içinden de böyle seçeceğim bunları. İnşallah tekrar çabuk toparlarlar. Bakın böyle. Bunlar mahvoldu. İnşallah. Bakın. Bunları tekrar yeniden dikim yapacağım bunun içinden seçip. İnşallah burada daha güzel olacaklar bunlar. Böyle. Şunlar da yapraktan çıkmış. Evet. Bunları bir ilaçlayacağım. Daha sonra toprağa geçireceğim arkadaşlar. Evet, bakın aynıyım. Evet. Böyle. Çok güzeldi ama işte getirirken saksı kırıldı bunlar böylece. Hep birbirine karıştı arkadaşlar. Evet, şu da çok güzel bakın. Bunu da buraya koyayım.
Bunları böyle ayarlayayım arkadaşlar. Böyle bu şekilde yerleşecek inşallah. Bakın bu çok güzel olmuş burada. Şunu da yeni getirdim. Evet, bunlar da gayet güzel. Evet, bu şekilde. Evet arkadaşlar, bakın şöyle şişelere ilaçları koydum. Şöyle şöyle grup halinde şunları böyle ilaçlayacağım. Bu şekilde ilaçlayayım. Bakın seçtiğim bu sukulentleri böyle ilaçlayayım. Daha sonra dikimlerini yapacağım arkadaşlar. Bunları böyle bu şekilde bunlara da döküyorum. Evet, bu ilaçları. Evet, bu şekilde. Yani yorumlarınızı esirgemeyin arkadaşlar. Diktikten sonra bir daha paylaşırım inşallah. Hoşça kalın.